Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Eren Tan satış danışmanı. Bu videomuzda sizlere Baby Home B H beş yüz beş Maya bebek sepetimizi tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Bebek sepeti e, tamamen keten kumaştan üretilmiştir ve e, diğer rakip e, ana e, sepet beşiklere göre kumaşları çok kalındır ve daha rahat bir şekilde bebeğinizi yatırabiliyorsunuz. Diğerleri daha ince kumaş kullanmaktadır. İç kısmı şöyle oldukça geniş ve rahattır. İçerisinde ekstra sünger bir tane yatağı bulunmaktadır. Ürünümüzün alt tarafında şöyle bir tane geniş malzeme sepeti bulunmaktadır. Bu da bebeğinize eşyalarını rahat bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Tekerlek sistemi bulunmaktadır. Odadan odaya götürürken rahat bir şekilde götürüp getirmesini sağlayabiliyorsunuz. Yaz aylarında bebeğinizi sineklerden koruyabileceğiniz şöyle üzerinde bir tane sineklik cibinliği bulunmaktadır. Ürünümüzün e, ölçülerini de söyleyelim sizlere şöyle. İç ölçüsü genişliği elli iki santim, uzunluğu doksan santimdir. Dıştan dışa ölçüsü ise uzunluk yüz beş santimdir. Genişliği ise elli yedi santimdir. Alt tarafında e, her iki ayaklar arası şöyle demir destek bulunduğu için diğer e, bebek sepetlerine göre çok daha sağlam üretilmektedir. Ve e, üründe kullanılan materyaller kalın ve yuvarlak yapılmıştır. Cibinliğini istediğiniz zaman şu alt tarafında bulunan vidası sayesinde tamamen de çıkartabilirsiniz. Bebeğinizi koyup çıkartırken de yana doğru kolay bir şekilde çevirerek de kullanabiliyorsunuz. Böylelikle de sizlere Baby Home Maya bebek beşiğimizi tanıtımını yapmış olduk. Ayhan Çocuk keyifli alışverişler diler.